Merhaba değerli dostlar. Hafta sonu biraz düşünelim, biraz da halimizi, ahvalimizi istişare edelim istedim. Bugün aklıma takılan meselelerden bir tanesi emperyalizmin, kapitalizmin ve bugün içinde yaşadığımız toplumun ve ruh halimizin öz eleştirisi mahiyetinde idi. Bir söz var, biraz fazla derin konuşmaya başladığında bizim toplumumuzda felsefe yapma denir. İstenilen şey budur aslında. Yapmayalım. <clears throat> Evet, modern dünyada toplumların esir alınması artık eskisi gibi tankla, tüfekle ya da askerle değil. Çok daha sinsi, çok daha farklı yöntemlerle, hatta bilimsel yöntemlerle, temellerle e, şekilleniyor. Bunun için e, ciddi anlamda profesyonel çalışmalar var ve bu profesyonel çalışmalarla toplumların nasıl esir alınacağı, nasıl bağımlı hale getirileceğine dair uygulamalar da mevcut ve bizler hayatın içerisinde bu çaba ve çalışmalara nasıl mahkum olduğumuzu fark etmeden yaşıyoruz. Evet, bir topluma esir almak için önce o toplumun zihnini ele geçirmek gerekiyor. Bunun için de o topluma doğruyu değil, rahatı öğretmek, alıştırmak gerekiyor. Bunun için de yapılanlar aslında çok net, hepimizin gözü önünde ama farkında değiliz. Öncelikle sofralar ele geçiriliyor. Yani hazır yemekler, içinde bol şeker, tuzun olduğu, sağlığın, zihnin iyiliş edildiği, raf ömrü uzun, G D O'larla alıştırılmış, tüketime hazır market raflarına doldurulmuş bir yeme alışkanlığı oluşturuluyor. Böylece yemek yapmak için, üretmek için çaba harcamadan tüketmeyi, tüketmenin verdiği rahatlığı bize öğretiyorlar. Bu zaman içerisinde kendi gıdasını yetiştirmeyen, kendi kışlık konservesini, yemeğini hazırlamayan, emek harcayıp sağlıklı beslenme çabası göstermeden çok daha kolay bir e, beslenme alışkanlığı ve süreç oluşturuyor.
Maalesef bu sürece doğru biz de gidiyoruz. Daha sonra insanların zamanını çal. İnsanlara zamandan tasarruf yaptırıyoruz, size hazır şeyler sunuyoruz derken zamanını insanların nasıl çaldıklarını da söyleyelim. Bunun en yaygın yöntemi televizyon, medya, internet, elimizden düşürmediğimiz cep telefonlarımız. Bunlar hem zaman hırsızı hem de dikkat hırsızı. Dolayısıyla bizleri kendimizi düşünmekten, kendimize dair bir şeyler üretmekten alıkoyup zamanımızı ve dikkatimizi kendi hayatımıza değil, başkalarının hayatına özenerek, başkalarının hayallerine özenerek sonsuz videolar, sonsuz capslerle bizleri oyalıyorlar. Bu da bir yöntem. <clears throat> Bir başka yöntem eğitimle ilgili. Evet, eğitimde de sistemi ele geçir, sistemi değiştir. Sistemin bilmeyi, öğrenmeyi değil, ezbere mahkum, sınıf geçme rahatlığıyla oluşmuş bireylerini üretmek. Böylece bilimle üretmek yerine itaat et, rahat et anlamında bir nesil yetiştirmek. Bu da sorgulamadan itaat eden nesillerle toplumda bir başka boyutu etkilemek, ele geçirmek ve bir başka alanda faaliyet göstermelerine vesile oluyor. Yaratıcı olmayı engelleyen, uyumlu olan bireyler yetiştirmek istiyor. Bunu yapmak isteyen, bir toplumu ele geçirmek isteyen zihniyet. Topluma tarihini öğretme, çünkü tarih kimlik demektir. Kimliği olan insanları ve toplumları esir alamazsınız ama tarihini öğretmezseniz kimliklerini iğdiş edersiniz. Kimliksiz bir toplumda itaati çok daha kolaydır ve özgürlüklerini çok daha kolay kaybederler, teslim ederler. Eğitim sistemi içerisinde tarih şuuruyla beraber böyle de bir handikap oluştururlar toplum adına ama kendi lehlerine çalışır. Sağlık sistemi keza aynı şekildedir. Kendi kurdukları sağlık sistemine uyumlanmak zorunda kaldığın bir düzende yaşarsın. Hiçbir zaman iyi olmazsın. Sürekli hastalıkların vardır ve onların ilaçlarına, sistemlerine ve düzenlerine uymak, itaat etmekten başka bir çıkar yol bırakmazlar sana. Şehirler beton yığınları içerisinde yaşamaya mahkum olur toplumlar. Yeşile hasrettirler. Yeşil bir parçası oldukları doğa olduğu halde sadece tatillerde kurdukları bir hayalden ibaret kalır.
Suyu plastik şişelerde, havayı filtrelerde geçirerek solur. Hatta çocuklar domatesin, çileğin bir bitki olduğunu değil, markette, fabrikada üretilen bir yiyecek olduğunu zannederler artık. Çünkü bilmezler. Sanat konusunda da iyi faaliyetleri vardır. Tiyatroya gitme, realite şovlara git. Derin düşünme. Derin düşünmek zahmetlidir. Ama yüzeyel düşünceler trend olur. Trend iyidir. Trendi takip edersin. Dolayısıyla yüzeyel düşüncelerin esiri olursun. Kendine has, kimliğine has düşüncelerden de uzak kalırsın. Ama sürekli olarak da siz özgürsünüz, özgürlüğünüzden taviz vermeyin derler size. Halbuki ne yapacağınız, ne yiyeceğiniz, ne seyredeceğiniz, ne alacağınız, ne giyeceğinizi algoritmalarla belirlerler ve sürekli olarak profesyonel bir çalışma ile bilinçaltınıza bunları yerleştirirler. Hayaller kurdururlar size. Aslında kendi hayatınızı yaşamanıza engel olurlar ama başkalarının hayatlarından kesitlerle kurduğunuz hayalleri de kredilerle satarak gerçekleştirme fırsatı sunarlar. Elbette birçok insan da bunu gerçekleştiremez. Dolayısıyla ömür böyle gelir geçer ve o toplum kendi rızası için, kendi rızası ile teslim olmaya hazır hale gelmiştir. İşte biz böyle bir toplumda yaşayan insanlarla bu toplumda böyle yaşamak istemeyen insanların var olduğu karmaşık bir dönemdeyiz, karmaşık bir düzende yaşıyoruz. Farkına varmamız, kimliklerimize sahip çıkmamız, kendi benliğimizi, kendi üretkenliğimizi, kendi hayatımızı şekillendirmemiz, başkalarının bize empoze ettiği hayatlar ve sunduğu imajlar üzerine yaşamak yerine kendimiz olmaya çaba göstermeliyiz. Kendimiz için üretirsek, kendi yemeğimizi kendimiz için, kendi kıyafetimizi kendimiz için seçer, yapar, kullanırsak, kendi eşyamıza değer verir, kendi eşyamızı başkalarının isteği üzerine değil, ihtiyacımız üzerine tüketirsek, biz olursak, bize sunulan hayal ve hayatlardan öte kendi özgürlüğümüzle, kendi toplumumuza ve kendi kişiliğimize sahip çıkarsak, emperyalizmin, kapitalizmin bizim üzerimizde oynadığı bu oyunun esiri olmaktan kurtuluruz. Ben bugün bunun üzerine biraz düşündüm. Bu düşüncelerimi de sizinle paylaşmak istedim. Herkesi bunu düşünmeye davet ediyorum. İçinde yaşadığımız dünyada yönetenler ve yönetilenler, biz ve onlar gibi ayrımlar söz konusu. O yönetenler yönetilenleri biz ve onlar ayrımı ile de ayrıştırıp kendi işlerinde zihinsel mücadeleler verdiğimize bize inandıran insanlar, biz de onların esiri haline dönüşüyoruz. Bunu yapmayalım. Evet, özgürlük ama kendi zihnimizde özgürlük, kendimiz için özgürlük istiyoruz. Eğer birey kendini özgürleştirirse toplumunu da özgürleştirir. Etrafımızda özgürlüğümüzü kısıtlayan, zihnimizi ve yaşamımızı esir alan her türlü emperyalist ve kapitalist oyunların etkilerinden uzak durmaya çalışmak, bunun için çaba göstermek hepimizin insanlık borcudur. Teşekkür ediyorum.